Oyuncak Kreşi.
<laughs> Günaydın.
Günaydın. Biz de geldik.
Ben de geldim.
Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. <laughs> Öğrenciler gelmiş. Hadi sayalım kaç kişiler. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Herkes tam. Derse başlayabiliriz.
<laughs> Bugün ne öğreneceğiz?
Hemen bakalım. Bakın. Burada bir tren var. Bu tren üzerindeki sayıları yerleştireceğiz. İşte sayılar. Önlerinde ve arkalarında. İlk önce treni birleştirelim. İki tane vagonumuz var. Yeşil ve turuncu.
Üzerinde hayvanlar var. <laughs> Bu bir uğur böceği. Ha, bu da ne? Ha, bir köpek. Kuzucuk. Ha, bu bir panda. <laughs>
İlk sayıyı ben yerleştirmek istiyorum. İlk sayı 1 ama nerede? Aa, arkasında da var demişti Ayşe. Hop. İşte burada. Bunu yeşil vagonun üstüne koyuyorum. 1 numara. Hop.
Ben de 2 numarayı bulayım. 1 numara pembe rengiymiş, benim rengim. Keşke ben yapsaydım. Acaba 2 nerede? Ha, işte bu. Ha, yeşil. Ah, Hop. Yaptım.
3 benim uğurlu rakamımdır. 4 varmış burada. Burada 8 varmış. 7 varmış burada. <laughs> Arkasında da 3 var. <laughs>
Geriye 4 kaldı. Demek ki o da turuncu. <laughs> Ben yapacağım. Oy, çevirelim. Ha, işte 4. Hop. <laughs>
Aferin size çocuklar, treni tamamladınız. Hadi bakalım babası, sen de bize rakamları say.
Tabii ki sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saydım işte.
Aferin size. Böylece dersimiz bitmiş oldu. Hadi bakalım siz bahçeye çıkıp oynayabilirsiniz.
Beni de gezdir.
Hop. Hey, bu çok eğlenceli.
Gel beraber kayalım senle.
Ay.
Hop.
Ay.
<laughs>
Komikti.
Bugün kreşte onlara kırmızı mercimek çorbası yapacağım. İşte mercimek. Tencereye koyalım. Su da kaynadı. Masayı kuralım. Çocuklar, hadi gelin. Yemek hazır olmak üzere.
Ha, çok acıkmıştık zaten.
Evet, ben de çok açım. Hadi hadi yemeği koy Ayşe.
Geldi geldi. Afiyet olsun. Ben yataklarını hazırlayayım. Karnını doyuran yatağa geçebilir.
Ay. İyi geceler.
İyi uykular.
İyi uykular hepinize. Arkadaşlar, ben onlara ne yemeği yaptım hatırlıyor musunuz? Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz. Hoşçakalın. Oyuncak kreşi.
<laughs> Günaydın Ayşe. Günaydın Newt. Günaydın Jeff.
Günaydın Oddbodlar. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak kreşine hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Heh, iki kişi daha geldi. Derse başlamak için 5 kişi olmamız gerekiyor. Bir sayalım kaç kişiyiz acaba? 1, 2, 3, 4, 5. Harika.
Ayşe, bugün ne yapacağız?
Bugünkü dersimizde bir puzzle yapacağız. Bu puzzle parçalarında bazı boşluklar var. Bu parçaları birleştirip bir bütün elde edeceğiz. Örneğin bu bir rakamı. Acaba bunu nereye takmalıyım? İşte buldum. Anladım. Bu boşlukta bir tavşan şekli görüyorum. O halde buraya tavşan koymam gerek. Acaba nerede? Bu değil. Aha, işte bu. Ama burada bir boşluk kaldı.
Jeff. İkisinden biri olabilir. Hı? Hayır, bu değilmiş. Evet, işte bu.
Aferin size. Birlikte yardımlaşarak çok güzel bir iş çıkardınız. Zi, sıra sende.
İleride fili görebiliyorum ama aha yanımda, yakınımda bir 9 var. Bakalım. İşte tam da burada. 9. Ben filleri çok severim. Onu ben takacağım. Bakayım. Ah, buradaymış. Evet. İşte oldu. <laughs>
Aferin Slick. Bubbles. Son olarak bu parçalar kaldı. Sen de bunları birleştirip hangi hayvan olduğunu söyleyebilirsin.
Bir bakalım. Onu nasıl takacağım? Anlayamadım. Ah! Bunu da öyle değil. Öyle değil. <laughs> Oldu. Bu bir kurbağa. Vurak, vurak.
Dersimiz bitmiştir Oddbodlar. Ben yemeğinizi hazırlarken siz de oyun köşesinde oynayabilirsiniz.
Ayşe, bunlarla orada oynayabilir miyiz?
Elbette Zi, orada bunlardan daha fazla var.
Hop. <laughs>
Bugün menüde çok lezzetli çörekler var. Fırına verebilirim.
Bu oyun halısı yumuşacık. Hop.
Pişti. Bu da sonuncusu. Oddbodlar, yemek hazır.
Eline sağlık Ayşe. Bunlar çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Siz yemeğinizi yerken ben de yataklarınızı hazırlayayım. Uyku saati için yataklar da hazır. Evet, hepinize iyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Oyuncak kreşi.
Günaydın.
Günaydın. Benim hala uykum var ya.
Bir yüzünü yıkasaydın ya.
Yıkadım ama açılamadım. Merhaba arkadaşlar. Biraz kayar mısın?
Yavaş. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak kreşine hoş geldiniz. Öğrenciler gelmiş. Hadi sayalım kaç kişiler? 1, 2, 3, 4. Zil, kalk bakalım. Bir kişi eksik.
Günaydın. İşte geldim.
<laughs> Öyleyse derse başlayabiliriz. Bugünkü dersimizde bul tak oyunu oynayacağız. Bunlar arabanın şekilleri. Birkaç tanesi eksik. Önce bunları takalım.
Aa,
Aa.
Güzelmiş. Yıldız ve kalp. Biz niye yapmıyoruz ki? Söyledi ya. Eksik parçaları bulacağız, sonra yapacağız. Evet, bu da son parça, yarım daire. Gördüğünüz gibi diğer parçalar eksik. Hadi bakalım şimdi onları bulma zamanı.
<laughs> Bu çok eğlenceli olacak.
Hadi gidip bulalım o zaman.
Önce ben bulmalıyım.
Benim uykum var. Oh, ben ağaca bir bakayım.
Ah.
Ben nerede olabilir acaba? Şu kuma bir baksam iyi olur. Hey! <laughs> Buldum işte.
Burada yok. Burada da yok. Nerede bu parça? Ha? O da ne? Şimdi bu suya mı gireceğim ben? Aldım işte.
Umarım bulmamışlardır. Aa, boş çekmece. Şansa bak, ilk çekmecede boş açtım. Ha, burada ne varmış? Onlar ne ya? Aa, bir sürü bebek var içinde. Burada da parçalara benzer bir şey göremedim. Aa, şu üst kata bakayım. Burada renkli bir şeyler var. Bunlar olmadı. Aa, hayır, toplar bunlar. Bir çekmece daha kaldı. İşte burada. <laughs> Buldum, buldum, buldum. Hop.
Bir top havuzu. Belki bunun içindedir. Hoppa. Ay, ay. Yok. Acaba yanlış yere mi bakıyorum? Ah, sanırım burada <laughs> bir şey var. Evet, ben bir parça buldum.
Hadi hadi ilerlesenize.
İtme, itme.
Tamam, biz bulduk parçaları. Aferin size. Hadi o zaman bunları takalım. Bu bir üçgen.
Yeşil üçgeni attık. Sen sarı kareyi bulmuşsun. Aferin Bubbles.
Ayşe, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bu kırmızı bir yuvarlak.
Evet, aferin Pogo.
Bu neydi şeklin adı? Şşt, biraz kopya versene. Gel, sessiz olur musun? Öf.
Fuse. Bu şeklin adı altıgen. 6 tane köşesi var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sanırım Z hala parçayı bulamadı gelmediğine göre. Bu horlama sesi de nereden geliyor? Bakayım. Uykucu Z şekli bulmuş ama ağaçta uyuyakalmış. Hey, uyanır mısın?
Ay, ne güzel kestiriyordum burada. Tamam, geliyorum. Ay, ay.
Evet Z, onu yerine koy bakalım.
Uykudan yeni kalkınca tabii.
Hey, onun yeri orası değil. <laughs> Bu parçanın yeri burası. Yeşil bir beşgen. İşte bu kadar. Dersimiz bitti. Şimdi top havuzunu biraz oynayabilirsiniz. Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayacağım.
<laughs>
Yemekte onlara fasulye pişireceğim.
Yemek hazır. Oddbods, yemek hazır. Hadi hadi, çok acıktım.
Ben de ben de.
Zi, acele et.
Geldim geldim. Afiyet olsun. Şimdi ben yataklarını yapayım.
Uykum geldi. Öbür tarafa döner misin?
Şekil aramak onları yormuş olmalı. Hemen uyudular bile. İyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.